Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünyasına hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir kısır tarifim var. Eminim daha önce böyle bir kısır yemediniz. Garanti veririm, lezzetine bayılacaksınız. Şimdi buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Bakalım değişik neler varmış tarifimizde. Öncelikle iki tane orta boy soğanı küp küp doğruyorum ve üzerine yarım çay bardağından az zeytinyağı, yarım çay bardağından az ayçiçek yağı ekleyip güzelce kavuracağım. İsterseniz sadece ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Ya da sadece zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Ama özellikle zeytinyağı çok lezzet veriyor. Tavsiye ederim. Ben ikisini karıştırmayı tercih ettim. Soğanlarım kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı da domates sosu ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da acı biber salçası ekleyeceğim. Eğer biraz daha acı istiyorsanız siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Size bağlı, tercihinize bağlı yani. Soğanlarım kavruldu. Şimdi düğümü, biz düğü deriz, İnce çiğ köftelik bulgurumu geniş bir kabın içine alacağım. Biz kişi sayısına göre bir çay bardağı olarak ölçü yapıyorum. Ben annemden böyle öğrendim, daha doğrusu öyle diyeyim. Bugün dört çay bardağı yapacağım. dört çay bardağı ince bulgurumun üzerine çiğ köftelik olacak bulgur. Buna dikkat edelim. Göz kararı sıcak su ekliyorum, kaynar su. Çok olmayacak şekilde. Üzerine iki buçuk üç domates rendesi ekleyeceğim. Ve sıcak sıcak, hiç soğutmadan kavurduğum, gördüğünüz gibi hala kaynıyor tavada, soğanlı salçalı karışımı da üzerine ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. Şimdi bulgurum bu karışımı güzelce çekene kadar en az bir on dakika, on beş dakika ağzını kapatacağım. Emin olun böyle çok lapa gibi göründüğüne bakmayın, çekecek. Bulgur hepsini çekecek bunun. Ve dinlenmeye bırakacağım. Bu esnada biz de soğan piyazı için hazırlıklarımızı yaparız. Soğanları piyazlık bir şekilde doğradım gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine geçecek kadar su dolduracağım ve acısı gitsin diye suda bekleteceğim biraz. Bu esnada ben lahana da haşlıyorum. Biz haşlanmış lahanayla çok seviyoruz. Hatta bazen asma yaprağı da haşlayıp onunla da yiyoruz. İçine kısır koyuyoruz. Tavsiye ederim size. Eminim çok seveceksiniz. Lahanamı da haşlayacağım. Şimdi kısırımızı yapmaya geçebiliriz. Bakın gayet güzel bir şekilde çekmiş. Dinlendi, gördüğünüz gibi o lapa hali hiç kalmadı.
Kısırımızın yapımına artık geçelim. Baharatlarını atacağım öncelikle. Bol kimyon, lezzetini veren kimyondur. Bolca kimyon ekliyorum. Ben göz kararı attım. Gördüğünüz gibi tatlı kaşığıyla en az dört beş tatlı kaşığı atıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız çok lezzetli olacaktır. Kimyonsuz asla yapmıyorum ben. Biraz da pul biber ekliyorum. Çok eklemeyeceğim çünkü acı biber salçası koymuştum. Çok acı olmasını istemiyorum. Sumak da ekleyeceğim ve karabiber biraz da. Isot olduğu zaman biraz da isot ekliyorum ben ama o an elimde isot yoktu. Varsa sizler isot da ekleyebilirsiniz. Daha sonra güzelce karıştıralım. Gözüme rengi çok az gibi geldi ve ben bir yemek kaşığına yakın daha domates salçası ekledim. Kavurmadan çiğ bir şekilde içine. Şimdi nar ekşisi ekleyeceğim. iki iki buçuk üç yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Ben doğal nar ekşisi kullanıyorum. Bir limon suyunu da ekliyorum. Ve şimdi artık yoğurma işlemine geçebiliriz. Güzelce bulgurlarım iyice yumuşayana kadar yoğuracağım. Gördüğünüz gibi bastıra bastıra yoğuruyorum. Biraz çiğ köfte yoğurur tarzında. Bu arada tuzunu atmayı unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. İyi ki son anda aklıma geldi. Tuzunu da atıp tekrar yoğuracağım. En son ince kıyılmış maydanoz ekliyorum bolca. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Kısırımız hazır. Şimdi piyazımıza yapımına geçelim, devam edelim. Suyunu süzdüm soğanların, güzelce ovuşturdum elimde soğanları. İnce kıyılmış maydanoz ekledim. Sumak ekledim üzerine. Ve biraz da tuz. Zeytinyağını da ekleyeceğim. Güzelce karıştırdığımız zaman soğan piyazımız da hazırdır. Lahanaları da haşlamıştım. Marul da yıkadım bu arada. Ayrıca turşu çok seviyoruz yanında. Turşu da koyabilirsiniz. Mor lahana turşusu tercih ettim ben. Gördüğünüz gibi kısırımız servise hazır. Şahane bir lezzet oluyor. Sizlere tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Bu kısır tarifini Instagram'da story'de canlı yapmıştık. Sizleri Instagram sayfama da beklerim. Açıklama kısmına ekleyeceğim linkini.
Gördüğünüz gibi bakın. Harika bir kısır oluyor. Gayet lezzetli. Çiğ köfte tadında. Sizlere de tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, oradaki küçük zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni tariflerle görüşmek üzere.